E, saldırı. Bunu nasıl görmeliyiz, nasıl okumalıyız? E, Amerika bölgedeki varlığını hala devam ettirmek istiyor. Biz neyi kaçırıyoruz?
Şimdi Başkan Biden'ın hala dış politikada net yol haritasını bilmiyoruz. Bilhassa Orta Doğu'da. Hatta Trump'ın Orta Doğu'daki barış sürecinde bilhassa İsrail'in Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la normalleşme sürecinde liderlik etmesinde Başkan Biden şu anda devam ettiriyor. Hı hı. Ama ne Suriye ne Irak konusunda ciddi adımları ve ne yapacağını göremedik. Ee, şu anda Suriye'de yaklaşık dokuz yüz tane Amerikan askeri bilhassa Suriye'nin doğusu ve petrol bölgelerine yakın yerlerde Y P G ile beraber terör örgütüyle işbirliği yapmaya devam ediyor. Ee, son on gündür e, İran destekli e, milislerin e, Amerikan askerlerinin bulunduğu yerlere saldırı düzenlediğini biliyoruz. Can kaybı yok. O nedenle de Başkan Biden'ın talimatıyla iki gün önce İran milislerine yönelik hava saldırıları gerçekleşti. dört tane İran milisi öldürüldü ve yedi tane de roket atarın imha edildiği açıklandı. Başkan Biden şunu söyledi. Amerika içte ve dışta bilhassa vatandaşlarına yönelik saldırılara anında cevap verecektir. Ulusal çıkarlar ve dış politika bizim için önemlidir. Cevaplarını verdik açıklamasında bulundu. Yani burada aslında savunma amaçlı olduğunu söyleyebiliriz.
Amaçlı bölgede olduğunu aslında.
Tabii İsrail'e de Amerika'nın bir koordinesi var. İran milislerine yönelik zaman zaman saldırılar oluyordu. Ama genele baktığımızda açıkçası Amerika'nın Suriye'de net politikası yok. Bildiğimiz tek politikası Türkiye'nin ve bizlerin de rahatsız olduğu Y P G, P K K'ya destek vermesi maddi manevi. Bu da maalesef değişmeyecek. Ama bu hava saldırısının e, petrol bölgelerine yakın yerde olması hem petrolü koruyarak Amerika da oradan kendine e, bir tedarik çıkartmaya çalışıyor. Hem de e, İran milis güçlerinin orada güçlenmemesi için de bir adım olarak da yorumlayabiliriz.
Şimdi aslında baktığın zaman evet, İran'dan e, Amerikan askerlerine yönelik bir saldırı vardı. Sonra da Amerika karşılık verdi. E, ama savaşlar zaten ya da e, saldırılar bu şekilde başlıyor. Bir şekilde karşılıklı e, tacizlerle başlıyor. Şimdi baktığımız zaman bu olay tansiyonu daha da yükseltir mi? Hayır, Amerika aslında bunu bir gözdağı olarak yaptı ve daha da uzayacağını düşünmüyorum mu dersin? Senin e, gözlemin nedir?
Açık, açıkçası şunu söyleyebilirim. Zaman zaman zaten bu tarzda İran milislerinden Suriye'de Amerikan e, üslerine yönelik saldırı oluyor ve Amerika Birleşik Devletleri de e, hava saldırılarıyla cevap veriyor. Zaman zaman biz böyle hava saldırılarını göreceğiz. Ama aynı zamanda da Amerika Birleşik Devletleri İran'la nükleer e, enerji anlaşması konusunda son noktaya geldiğini görüyoruz. Yani bir
Evet, o ne aşamada tam olarak?
Şimdi o konuda tabii önemli, bilhassa Avrupa Birliği'nin liderliğinde Nisan iki bin yirmi bir yılından beri devam ediyordu ve İran Avrupa Birliği'nden gelen taslağı prensipte kabul etti ve Avrupa Birliği bunu Amerika Birleşik Devletleri ile paylaştı. Hı hı. Tabii geçmişe baktığımızda iki bin on beşte İran'ın e, nükleer enerji faaliyetlerinin kısıtlandırılması, faaliyetlerini denetlendirmesiyle ilgili bir anlaşma imzalanmıştı. iki bin on sekizde Başkan Trump bunu iptal etmişti ve son bir yılda Amerika ve Avrupa tekrar bu anlaşmaya geri dönmek istiyordu. Anladığımız kadarıyla olumlu şekilde gidiyor. Zira Avrupa Birliği'nden e, Josep Borrell artık sona geliyoruz, mutabık kaldık açıklamalarında oldu. Dün de Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Amerikan basın sözcüsü Ned Price biz de cevabımızı verdik. Yani İran'ın son olarak taslağına cevap verdik diyerek sona doğru geldiğini o da teyit etti. Açıkçası yakın zamanda bir nükleer enerji anlaşmasına dönüldü haberini duyarsak şaşırmayalım.
Peki, şimdi başka bir konuya geçeceğim. Malum en çok